PRF Hocam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. PRF Hocam'la nüfus ve yerleşme e, soruları çözeceğiz. ÖSYM'in en sevdiği konuların en başında geliyor. Bizlerin de rahatlıkla yapabileceği bir soru kalıpları mevcut burada. Ama buradaki en büyük hatamız kendi yorumlarımızı kattığımız zaman soruları kaçırabiliyoruz maalesef. Hadi çok vakit kaybetmeden başlayalım. Ve ilk sorumuz. Diyor ki bir ülkenin nüfus özelliklerinde hangisi gelişmişlik seviyesi hakkında bilgi vermez? Aritmatik nüfus yoğunluğu. Arkadaşlar aritmatik nüfus yoğunluğu toplam yüz ölçümünün toplam nüfusa bölünmesiyle elde edilen yoğunluktur. Ve burada işte yoğunluk az çıkmış, çok çıkmış. Bu bizim gelişmişlik seviyemizle ilgili bir bilgi vermeyecektir. Nüfusun sektörel dağılımı. Biliyorsunuz biz üç sektörden bahsediyorduk. Birinci ekonomi sektörü neydi? Evet, tarımdı. İkinci ekonomi sektörü neydi arkadaşlarım? Sanayi. Üçüncüsü neydi? O da bizim için hizmet sektörüydü. Ve gelişmiş ülkelerde bunun sıralaması nasıldı? Hizmet, sanayi ve tarımdı arkadaşlar. Bu bizim için gelişmiş ülkelerin özelliğiydi. Geri kalmış ülkeler nasıldı? Tarım, sanayi ve hizmetti. Şimdi bakın burada bir dikkatinizi çekeceğim. E, gelişmiş ülkelerde tarım sektörü az ama verim fazla. Lütfen bunu unutmayalım. Geri kalmış ülkelerde e, burada en fazla tarım yapılıyor ama nasıl tarım yapılıyor? İlkel tarım yapılıyor. O zaman sektörel dağılım benim için geri kalmış mı, ileri gitmiş mi ülke için bilgi verecektir. Nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı demiş arkadaşlar. Eğer bizim için genç nüfus fazlaysa, bakın taban genişse bu bizim için gelişmemiş ülke diyeceğiz. Eğer bizim için tabanımız şu çan sistemine benziyorsa, bakın darsa tabanımız, bu bizim için gelişmiş ülke diyeceğiz. Demek ki yaş grupları, bakın taban niye geniş burada? Çünkü doğum oranı fazla olduğundan dolayı. E, taban diğer tarafta niye dar burada arkadaşlar? Tabanı dar. Çünkü burada doğum oranı az. Bundan kaynaklanıyor. O zaman bu da bilgi verecek. Yıllık nüfus artışı. Bakın şurada arkadaşlar yıllık nüfus artışı fazla. Çünkü doğum oranı fazla. E burada yıllık nüfus artışı az. O zaman bu da bizim için bilgi verecektir. Bu arada bakın biz nüfus artışı deyince iki türlü nüfus artışı vardı. Birincisi doğal e, doğumla gelen artış arkadaşlar. Bir diğeri de gerçek artış. Doğal doğumla gelen neydi? Bu doğum zaten adı üstünde arkadaşlarım. Gerçek artış neyle ilgili olacaktı? Bu da göçle ilgili. Gelişmiş ülkeler bol göç alır ve nüfus fazlalığı olacaktır. Bakın yıllık nüfus artışı da verdi. Bu arada e, doğumla fazla olan yerler bizim için geri kalmış ülkelerde, unutmayalım lütfen. Geri kalmış ülkelerde arkadaşlar nüfusun ikiye katlanma süresi kısadır. Yani bugün bir milyon nüfusa sahip bir ülkenin e, daha kısa zamanlarda iki milyona ulaşabileceği öngörülürken e, gelişmiş ülkelerde örneğin e, Fransa'da, e, Almanya'da e, bu nüfusun daha da uzun süreler ikiye katlanması sürecektir. Geldik e, nüfusun istihdam oranı arkadaşlarım. Şimdi bakın gelişmiş ülkelerde e, kendi içindeki e, aktif nüfusu e, birçok iş imkanı sunulabiliyorken geri kalmış ülkelerde ise e, sanayi yok. E, bir tek en çok kendi içerisinde yaptıkları uygulama, bakın şurada dediğimiz bir tarım olacak. O zaman istihdam oranı da az olmuş olacaktı. Gelelim hemen ikinci sorumuza. Sorularımızı bu şekilde açıklaya açıklaya gideceğiz. Yukarıdakilerin hangileri modern nüfus sayımlarının temel amacıdır? Şimdi önce modern nüfus sayımı deyince biz dünyada ilk nüfus sayımını nerede yapmıştık?
Çin'de yapmıştık arkadaşlar. Peki ilk modern nüfus sayımı nerede yapılmıştı? Bu da İskandinavya'da değil mi? İsveç'te yapılmıştı. Peki Türkiye'de ilk nüfus sayımı ne zaman yapıldı? bin dokuz yüz yirmi yedide yapıldı. Bakın şu tarihler Türkiye Cumhuriyeti için tarih önemlidir. E, bin dokuz yüz yirmi yedide yapıldı. Ondan sonra bin dokuz yüz otuz beş yılında yapıldı. Dendi ki her beş yılda bir nüfus sayılacak. Ondan sonra arkadaşlarım bin dokuz yüz doksan yılına kadar geldi. Her on yılda bir nüfus sayılacak dendi. Bir sonraki nüfusun iki bin yılında sayılması gerekirken ara seçimden dolayı bin dokuz yüz doksan yedide bir sayım oldu. iki binde bir daha sayım oldu. Ondan sonra arkadaşlar iki bin yedi yılında sokağa çıkma yasağının son nüfus sayımıydı. Sokağa çıkma yasağının son kez uygulandığı tarihti. iki bin yediden sonraki yıllar ne oldu? Adrese dayalı nüfus sayımı başladı arkadaşlar. Şu tarihçiyi Türkiye için unutmuyoruz. Hemen demiş ki biz bu nüfus sayımlarını yaparken buradaki temel amaçlarımız neydi? Temel amacımız arkadaşlar nüfusun cinsiyet durumunu belirleme. İşte kadın nüfusumuz ne kadar, erkek nüfusumuz ne kadar. Ee, yine baktığımızda kır ve kent nüfusunu belirleme. Çünkü buralara yapılacak olan yatırımlarımız değil mi? İşte kır nüfusumuz ne kadarsa oraya ona göre bir yatırım yapılacaktır. Bunu belirlemek istiyoruz. İşte eğitim sektörüne harcanacak olan e, maddiyatı belirlemek istiyoruz. Ya da nüfusa yönelik yapılacak demografik yatırımları belirlemek istiyoruz. Bakın önceliğimiz nüfus. E, hangileri temel amaç gösterilmez? Vergi yükümlülüklerini belirleme. Bu arkadaşlarım nihayetinde evet belki devlet için temel amaçtır ama e, nüfus sayımının temel amacı bu değildir. E, asker sayısını belirleme. Bu da evet sonuçta bir savaş halindeyken asker sayısını belirlemek isteriz ama bizim modern nüfus sayımları arasında bu yer almıyor. Hatta biz Türkiye tarihinde ilk nüfus sayımını, nüfus sayımını ne zaman yapmıştık? İkinci Mahmut döneminde yapmıştık. Burada kim sayılmıştı? Erkekler ve hayvanlar sayılmıştı. Neden? Çünkü arkadaşlarım savaş halinde olan bir ülkeydi, imparatorluktu ve savaşta en çok erkekler ve hayvanlardan faydalandıkları için. Üçüncü sorumuza gelelim. Bu arada sorumuzun cevabı iki ve dört olmuş oldu. Üçüncü sorumuz arkadaşlar, şöyle yukarı doğru kaydıralım sorumuzu. Sorumuz der ki e, aşağıdaki hangisi nüfus artış hızının düşük olması? Nüfus artış hızı düşükse bu ülke bizim için gelişmiş ülkedir. Çünkü arkadaşlar gelişmiş ülkelerde doğum azdı. E, gelecekte karşılaşabilecek sorunlardan biri değildir. Gelecekte karşılaşabilecek. Yani gelişmiş ülkeler aşağıdaki hangisi sorun olmaz? Temel ihtiyaçlarının karşılanması ve güçleşmesi. Arkadaşlar karşılanması burada kolaydır değil mi? Temel ihtiyaçların karşılanması. Çünkü gelişmiş bir ülke. Yaşlı nüfusun artması, yani bu bizim için yanlış. Evet, yaş nüfusun artması arkadaşlar zaten Avrupa'daki en büyük sorun ne? Yaş nüfusun artması. Bu yüzden göç almaya çalışıyorlar. Mesela Fransa'da arkadaşlar artık nüfus, e, Fransa halkı millet diye biri kalmadı. Hep Afrikalılar donmaya başladı. E, nüfus yaşlanmaya başlandı. Genç nüfus azalmaya başlandı. Gelişmiş ülkelerin en büyük sorunu bu. E, o zaman bu ifade doğru. Vergi gelirleri azalır. E, arkadaşlarım artık insanlar yaşlandı. Çalışan nüfus azaldı. Haliyle vergi geliri de azalmış oldu. İş gücünün karşılanmanın zorlaşması. Evet nedir? Nüfus yaşlandı. Emekliye ayrıldılar. Çalışanlar yok. E, genç nüfus yok. Bu yüzden iş gücü karşılama zorlaşıyor. Mesela zamanında ne yaptı Almanya? E, Türkiye'den arkadaşlar işçi göçü aldı.
bin dokuz yüz altmışlarda mesela Türkiye Cumhuriyeti'nde nüfus e, ne oldu? Dışarıya göç verdi ve bu yüzden dolayı nüfus artış hızı mesela Türkiye'de azalmıştı. E, cinsiyet dengesizliği oluşması arkadaşlar nüfus yaşlandı. E, bu ülke ne yapacak? İşçi gücü karşılama zorlaştığı için dışarıdan göç alacak. E, göç aldığı nüfus da genellikle erkek nüfusu olacak. Bu yüzden cinsiyetli bir dengesizleşme meydana gelecek. Ama temel ihtiyaçların karşılanması bu ülkede yaşayan insanlar için güçleşmez. E, aksine daha da kolay erişebiliyorlar istediklerine. Bir sonraki sorumuz, bir ülkenin nüfus sayımının nicelik ve niteliği ile ilgili veriler nüfus sayımları yoluyla elde edilir. E, buna göre yapılan nüfus sayımıyla ilgili aşağıdaki hangisi tespit edilemez? Yerleşim birimlerinin nüfusu, evet mesela Trabzon'da şu kadar nüfus var diyebiliriz. Bursa'da bu kadar nüfus var diyebiliriz. İllere göre konut sayıları arkadaşlar biz burada konutları saymıyoruz, insanları sayıyoruz. Mesela bir milyon insan varsa o şehirde e, ben burada işte bir milyon konut var diyemem ya da iki yüz bin konut var diyemem. O yüzden buna erişemem arkadaşlar. Buna erişelim. Nüfusun sektörel dağılımı, evet. Tekrar diyorum, üçüncü sektör bizim için hizmet sektörüydü. İkincisi arkadaşlarımız sanayi idi. Birincisi tarım idi. Buna da eriştik. Nüfusun eğitim durumunu nüfus sayımı yaparken e, mesela şu kadar işte bir milyon ülkede üniversite okuyan öğrenci var diyebiliriz. Buna da erişilebilir. Nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı zaten biz e, baktığımızda e, Birleşmiş Milletler ne diyordu? Şuraya on dört diyordu. Buraya da arkadaşlarım altmış dört diyordu. Bakın yaşlara göre dağılımı kadın ya da erkek cinsiyetlere göre dağılımını da belirleyebiliyoruz. Ama biz illere göre konut sayısını belirlemiyoruz nüfus sayımı yaparken. Bir grafik sorusu nüfustaki aslında en büyük sorunların başını çekiyor. Ee, bakalım çok da korkulacak bir grafik değil. bin dokuz yüz, bin altı yüz ellilerden arkadaşlar iki binli yıllara kadar bir nüfus değişimi gösterilmiş. Ve baktığımızda şuraya kadar belli bir oranda giderken burada arkadaşlar birden hızlı bir artış olmuş iki binli yıllarda. Değil mi? Ee, bakın bin dokuz yüz elliden sonra hemen aklıma ne geliyor? Hemen aklıma şu geliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde arkadaşlar bin dokuz yüz kırk beş yılında nüfus artış hızı azdı. Çünkü ne vardı? İkinci Dünya Savaşı tehlikesi kapımıza dayanmıştı. Bu yüzden erkekleri biz ne yapmıştık? Her ihtimale karşı asker almıştık. Ve bin dokuz yüz kırk beşten sonra savaş bittikten sonra bin dokuz yüz ellide ne oldu? Askerler evlerine geri döndü tüm dünyada. Ve aynı zamanda arkadaşlar dünyada savaş bittiğinden dolayı bir huzur geldi değil mi? Ve huzur gelince ne oldu? Sağlık gelişti. Huzur gelince ne oldu? Eğitim gelişti. Ne oldu arkadaşlar? Sanayi gelişti ve nüfus burada hızla artmaya başladı. Hangisi söylenemez demiş. Hemen bakalım. Sağlık hizmetlerinin yaygınlaşması, evet söylenebilir. Bebek ölümlerinin azalması, evet arkadaşlar çünkü dedik sağlık gelişti. Zaten e, A'nın bir getirisidir B. Ortalama yaşam süresinin uzaması, evet arkadaşlarım sağlık gelişti. İnsanlar refaha erdi, savaş bitti, sıkıntı bitti. Kırsal kesimden kentlere göçlerin artması. Arkadaşlar bu ülke içindeki nüfusun dengesini ya da dengesizliğini e, etkiler. Ama dünyadaki nüfus artışı ile ilgili ya da ülke içindeki nüfus artışı ile ilgili herhangi bir bilgi vermeyecektir bize. İnsanların yaşamını kolaylaştıran birçok yeniliğin gerçekleşmesi, evet bu da arkadaşlarım e, ne yapacaktır? İnsanı bir refaha erdirecektir. Ve bu yüzden şurada iki binli yıllarda arkadaşlar nüfus hızla artmış. Bakın biz ne yapıyoruz? Bildiklerimizden yola çıkıyoruz. Ne biliyorduk? bin dokuz yüz kırk beş yılında Türkiye'de nüfusun azaldığını, nüfus artış hızının azaldığını, nüfus değil, nüfus artış hızının azaldığını biliyoruz. Ve bundan sonraki süreçte bin dokuz yüz elli ve sonraki süreci biliyorsam o bilgiyi buraya ne yaptım? Entegre etmiş olduk. Hemen sözü çok uzatmadan ikinci sayfamıza geçelim.
E, ikinci sayfamız arkadaşlar. E, diyor ki aşağıdakilerden hangisi nüfus artış hızını arttıran nedenlerden biri değildir? Nüfus artış hızını arttıran. Şimdi belirli bir bölgedeki nüfusun bir önceki yıla göre göstermiş olduğu sayısal artışa nüfus artışı denir. Arttıran nedenlerden biri değildir. Evlenme yaşının düşük olması. Arkadaşlarım şimdi günümüzü düşündüğümüzde iki bin yirmi iki yılını düşündüğümüzde ortalama yirmi beş yaş ve üstü insanlar evleniyor. Ama ben bu evlilik yaşını on sekizlere düşürsem, hatta on altılara çeksek ne olacaktır? Erken evlilik, e, erken bebek dünyaya gelmesine sebep olacaktır. Bu yüzden arkadaşlar nüfus artışı artar. O zaman bu artış hızını arttırılmış. Gelenek görenekler, evet köylerde ne oluyor? Kız çocuklarımız maalesef on altısına girdiğinde, on yedisine girdiğinde, hatta daha da kötü on beş, on dört, on beşine girdiğinde direkt evlendiriyorlar değil mi? Hemen ve evlenir evlenmez bir çocuk istiyorlar. Evet, bu da o zaman e, olumsuz bir şey ama nüfus artışını arttıran sebeplerden biri. Nüfus artışını teşvik eden uygulamalar. Mesela arkadaşlarım Cumhuriyet'in ilk yıllarında ne yaptık? Bizim nüfusa ihtiyacımız vardı ve nüfus politikasını arttırmaya yönelik bir e, politikalar uyguladık ve dört çocuk ve üstü yapanlar arkadaşlarım küçük altın verilmeye başlandı. O zaman bakın bir teşvik söz konusuydu. E, bu da var. Hatta beş çocuk üstü olanlara yol vergisi alınmayacak gibi uygulamalar vardı. Eğitim seviyesinin yükselmesi, bak dikkat. Şimdi baktığımızda e, e, ne dedik? on dört on beş yaşındaki kız çocukları, erkek çocukları evlenirken şimdi arkadaşlar on dört on beş yaşında bunlar ortaokul öğrencisi oluyor daha. Yani üniversite bitiyor, yaş oluyor yirmi beş. E, o zaman ne oldu burada? Evlilik yaşı yükseldi. Evlilik yaşı yükselirse nüfus artışı hızı azalır. O zaman bu kaldı. Bebek ölümlerinin azalması nüfus artışını arttıran sebeplerden biridir. Ama biz e, nüfus artışını arttıran sebeplerden biri değildir deyince eğitim seviyesi yükselince kızıyla erkeğiyle herkes okullarda olduğundan dolayı evlilik yaşından olmuş oluyor, ilerlemiş oluyor. Yedinci sorumuz. Der ki kalkınma hızının nüfus artış hızına göre daha düşük olduğu bir ülke. Şimdi kalkınma hızı bir ülkenin gelişmişlik seviyesini verir arkadaşlarım. Ee, nüfus artış hızına göre düşükse kalkınma hızı geride kaldı, nüfus artış hızı arttı. O zaman bu bizim için geri kalmış ülke midir? Evet, geri kalmış çünkü kalkınmıyor. E o zaman ona göre hangisine ulaşılamaz demiş. İşsizlik oranı düşük oldu. Arkadaşlar burada nüfus artış hızı fazla. E, nüfus artış hızı fazlaysa burada ne olacaktır? İşsizlik oranı yüksek olacaktır değil mi? Bu ifade yanlış. Ulaşılamaz demiş. O zaman biz buna ulaşamadık zaten. Doğum oranının yüksek olduğunu, evet geri kalmış ülkelerin doğum oranı yüksek. Kişi başına düşen milli gelirin az olduğuna, evet geri kalmış ülkelerde gelir de az. Kişi başına düşen milli gelir de az arkadaşlarım. Sanayi alanda çalışan nüfusun az olduğunu dedik biz geri kalmış ülkelerde e, en fazla tarım sektörü, sonra sanayi sektörü ve en az da hizmet sektörü gelişmişti. Ama buradaki tarım sektörünü nasıl yapıyorlardı bunlar? İlkel yöntemlerle yapıyorlardı arkadaşlar. E, bunu da o zaman eriştik. Kırsal nüfus oranı fazla olduğunu ve şehirler biraz daha modern olarak düşünürsek ve kırsal nüfusun da geri kalmış bir topluma ait özellik olduğunu düşünürsek o zaman buna da erişebiliriz. O zaman cevabımız ortaya çıkmış oldu. Şimdi dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Gelişmiş ülkeler nüfus artış hızının düşük olmasında faktörlerden hangisi daha çok etkili olmuştur? Evet doğru, gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı az. Doğum oranı düşük olması. Evet çünkü ne oldu? Artık eğitim gelişti, sanayi gelişti. Kadının sektöre girmesiyle nüfus artışı hızı azaldı. O zaman buna ulaştık.
Çocuk ölümlerinin az olması nüfus artışının düşük olmasıyla ilgili mi arkadaşlar? Hayır, bu tamamen sağlıkla ilgili. Ortalama yaşam süresinin uzaması yine sağlık ve gelişmişlikle ilgili. Bakın çalışan kadın oranının yüksek olması haliyle ne oluyor? Doğum oranını da azaltıyor. Bu yüzden arkadaşlar cevabım bir ve dört. Ee, bakın bu soruya baktığımızda dörde zaten gelişmiş ülke özellikleri. Bazen sorudan kopmamak lazım. Eğer şıklarda bir, iki, üç, dört olsaydı belki dörde işaretlenebilirdi. Çünkü bazen sorudan kopuyoruz. Soruda istediğini bulmamız gerekiyor. onuncu soru. Hızlı nüfus artışı yaşanan bir ülkede aşağıdakilerden, aşağıdakilerden hangisinin görülme olasılığı daha azdır? Hızlı nüfus artışı yaşanıyorsa e ben burası için ne diyeceğim arkadaşlarım? Eğer doğumla artıyorsa bu hızlı nüfus artışı burası geri kalmıştır. Eğer göçle artıyorsa, göçle artıyorsa burası bizim için gelişmiştir. Ama nasıl göç? Çalışmak için gelen göç arkadaşlar. Mülteci olarak gelen göçler değil. E, görülme olasılığı daha azdır. Kalkınma hızının düşmesi, evet çok nüfus artışı yaşanıyorsa kalkınma hızı düşer. Çünkü e, haliyle oradaki gelen nüfusa yetmeyecektir imkanlar. İç ve dış göçlerin artması, evet kırdan kente göçler yaşanabilir ya da şehirde gidip umduğunu bulamayanlar tekrar geri dönebilir. Ee, bakın ülke içinde herhangi bir e, iş sektöründe ya da gel, e, çalışma anlamında sıkıntı yaşayanlar ne yapacaktır? bin dokuz yüz altmışta bizim büyüklerimizin, dedelerimizin, amcalarımızın e, Almanya'ya gidip çalışması gibi o zaman bu da olacaktır. Kişi başına düşen milli gelirin artması arkadaşlar zaten kişi başına düşen milli gelir artarsa sizce B ve A seçenekleri oluşuyor mu? Oluşmaz değil mi? Kişi başına düşen milli gelir ne olacaktır? Azalacaktır. İşsizlik artacaktır. Evet. Demografik yatırımlar. Bakın önemli. Demografik yatırımın artması bizim için geri kalmışlığı gösterir. Geri kalmışlığıdır. Şimdi nasıl açıklayalım bunu? Şöyle. Mesela arkadaşlarım İşte iki binli yıllara kadar biz ne yapıyorduk? Hep bir okul, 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 okul yapıyorduk. Bakın demografik yatırım, okul yapıyorduk, hastane yapıyorduk, okul yapıyorduk, hastane yapıyorduk. E, bakın insana yatırım. İnsana yatırım yapılmasının sebebi e, burası geri kalmış. Bugüne kadar bunlar gelişmemiş. Demek ki burada bir sorun var. Ya da geri kalmış ülkelere gittiğimizde hala okul, hala hastane yapılıyor. Ama gelişmiş ülkeler ne yapıyor? Avrupa ya da Amerika'yı düşündüğümüzde sanayileri geliştiriyor. Ya da iki binlerden sonra Türkiye için uyguladığımızda sanayi sektöründe bir gelişme söz konusu oluyor. Unutmayalım. İnsana yatırım yapılıyorsa arkadaşlarım orası geri kalmış ülkedir. Çünkü ne yapıyor? E, okul yapıyor, hastane yapıyor. Ama gelişmiş ülkelerde zaten bunlar var. Bu yüzden demografik yatırımlardan ziyade ne olacaktır? Sanayi olmuş olacaktır. Son bir özellik. Geri kalmış ülkelerde para var mı para? E, para yok. O zaman demografik yatırımı zaten yeteri kadar yapamıyorlar. Yani bir okul yapıyorlar, iki sınıf, iki sınıfta karma eğitim veriyorlar gibi. Hemen gelelim son iki sorumuz. Sekizinci soru. Aşağıdaki hangisi bir ülkenin genç nüfuslu olduğunu göstermez? Genç nüfuslu. Doğum oranı yüksek olması genç nüfuslu olduğunu tabii ki gösterecektir. İlk öğretimdeki öğrenci sayısının fazla olması doğum oranı yüksek olduğundan dolayı olacaktır. Bu da gösterir. Demografik yatırımların payı genç nüfusluysa bu ülke bizim için geri kalmıştır. E geri kalmış ülkelerde az önce ne demiştik? Demografik yatırımlar fazladır. O zaman bu da gösterdi. Sanayide çalışan nüfus oranı fazla olması az olması olmuş olacak arkadaşlarım. Çünkü geri kalmış ülkelerde en fazla tarım yapılıyordu. Sonra ne vardı? Sanayi yapılıyordu. Hizmet zaten hak getire, hiç hizmet yoktu. bir, iki, üç şeklindeydi. Ama burada tarım yapılıyor diye de e, tarım ilkel mi modern mi? İlkel yöntemlerle düşüneceğiz arkadaşlar. Yani tarım yapılıyor, tarım gelişmiş düşünmeyeceğiz. Cevabımız ortaya çıktı. Çalışan nüfus yaş ortalamasının düşük olması, genç nüfus fazlaysa çalışan yaş nüfusunda e, yaş ortalamasının düşük olması gerekecek. Cevabımız Denizli. Ve son sorumuz.
E, aşağıdakilerden hangisi? Şunu biraz daha küçülteyim şöyle. Heh. Cevap görünüyor ama sorun değil arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi hızlı nüfus artışının ortaya çıkardığı, bakın hızlı nüfus artışı. Neydi bizim için hızlı nüfus artışı? Geri kalmışlığı gösteriyor. Bunun çıkardığı sorunlardan biri değildir demiş. Kişi başına düşen milli gelir azalır. Bu büyük bir sorun zaten. Belediye hizmetleri zorlaşır. Gecekondulaşma başlar değil mi? İstanbul'daki çekilmiş o İlyas Salman Kemal Sunal filmlerini düşündüğünüzde bir gecekondulaşma vardı arkadaşlar. Mesela Çiçek Abbas filmi. E, konut sayısının yetersiz olması, e, nüfus hızlı artıyor. E, ne oluyor? E, konut sayısı yetersizleşiyor. E, tasarrufların azalması haliyle, çünkü arkadaşlarım tasarruf yapacak herhangi bir şey olmuyor. Boğaz sayısı artıyor. İşçi gücünün artması, iş gücünün artması. Arkadaşlar iş gücü azalacaktır değil mi? İş gücü artmayacaktır, azalacaktır. Ve ilk testimizi bitirdik. E, deneme çözümlerinin yanı sıra arkadaşlarım, yanı sıra e, nüfusla ilgili soruları da çözeceğiz. Nüfus ve yerleşme ile ilgili. Çünkü ÖSYM'nin en sevdiği konuların başına geliyor. Sonraki soru çözümlerinde görüşmek üzere.